Evinizdeki elektronik atölyesi Evde Elektronik'ten herkese merhabalar. Bugünkü bölümümüzde Arduino'nun yazılımsal özelliklerine giriş yapacağız ve ilk örnek kodumuzu yazacağız. İsterseniz hemen başlayalım. Eğer kanalımıza ilk kez konuk olduysanız kanalımıza abone olabilir ve eski videolarımızı inceleyebilirsiniz. İlginizi çekebilecek birçok videomuz mevcut. Arduino için yazılım yazıp bunu Arduino boardlarımıza yükleyebilmemiz için öncelikle Arduino'nun bilgisayar yazılımını indirmemiz gerekiyor. Bunun nasıl yapılacağına serimizin ilk bölümünde değinmiştim. Bu bölümde de kısaca değinelim buna. Yazılımı Arduino'nun resmi sayfasından indirebilirsiniz. Software kısmına girdikten sonra o günkü güncel Arduino uygulamasını bilgisayarınıza indirip kurmanız gerekiyor. Uygulamayı kurarken sizden bir takım sürücü kurulumları için de izin isteyebilir. Bunlara da izin verdikten sonra kurulum tamamlanıyor. Eğer kullandığınız Arduino board üzerinde bilgisayarla iletişim kurması için C H üç yüz kırk G çipi bulunuyorsa bunun da sürücüsünü ayrı olarak kurmanız gerekebilir. Bu konuda sizlere kurulumu oldukça detaylı olarak açıklamış olan Alectron sitesini tavsiye ediyorum. Sitenin linkine açıklamalar kısmından ulaşabilirsiniz. Site üzerinden gerekli olan driver yani sürücüleri indirdikten sonra resimli yönergeleri takip ederek sürücü kurulumunu yapabilirsiniz. Tabii bu kurulumu yapmadan önce Arduino board'unuzu bilgisayara bağlamış olmanız gerekiyor. Eğer kurulum doğru bir şekilde gerçekleşirse bilgisayarınızda yanında ünlem işareti bulunmayan bir COM port açılacaktır. Evet arkadaşlar, Arduino yazılımını bilgisayarımıza kurup sürücü tanıtımlarını da tamamladıktan sonra Arduino'nun yazılım diline geçelim. Bana göre Arduino'nun yazılım dilini öğrenebilmek için en kapsamlı ve en geçerli kaynak yine Arduino'nun kendi resmi sayfasında bulunan Language Reference kısmıdır. Bu bölüme Learning başlığı altında Reference kısmına tıklayarak ulaşabilirsiniz. Buradaki bütün komutlar ve bunların açıklaması İngilizce. Bu komutların her birini kullandıkça sizlere Türkçe açıklamasını yapacağım. Arduino'nun programlama dili C plus plus üzerine geliştirilmiştir. Temel yazım kuralları olarak C dilinin yazım kuralları geçerlidir. Burada bunları anlatmayacağım ancak kodları yazarken sizler de bunları yavaş yavaş göreceksiniz. Arduino programlama dili üç ana bölüme ayrılmıştır. Bunlardan ilki fonksiyonlar, ikincisi değişkenler, üçüncüsü ise yapısal kodlardır. Functions yani fonksiyonlar bölümünde Arduino board'umuzu kontrol etmek ve bir takım hesaplamalar yapmak için kullanabileceğimiz komutlar mevcuttur. Variables kısmında yazılımlarımızda kullanabileceğimiz değişken türlerini ve bunları nasıl kullanabileceğimizi görüyoruz. Değişkenleri günlük hayattaki sepetlere benzetebiliriz.
Sepetin ne tür bilgi tutacağını belirleyip ona bir isim de verdikten sonra ilerleyen kısımda sadece bu ismi kullanarak sepetin içindeki bilgilere kolaylıkla erişebiliriz. Son olarak Structure yani yapı bölümünde ise Arduino programlarımızın karar vermesini sağlayacak olan yapısal komutları görüyoruz. Bu komutlardan bazıları belli bir işlemin sadece belli bir durumda yapılmasını gerçekleştirir veya yine belli bir işlemin belirtilen sayıda tekrarlanmasını isteyebiliriz bunlarla. Tüm bunların detaylarına ilerleyen bölümlerde bunları kullandıkça değineceğim. Şimdi hemen bu referans sayfamızı ekranın sol tarafına alalım ve sağ tarafta Arduino'nun yazılım uygulamasını çalıştıralım. Bakın, Arduino projelerimizin yazılımını hazırlayacağımız ortam bu kadar sade ve küçük. Kısaca bu uygulamayı bir tanıyalım. Dosya menüsü altında yeni seçeneğine tıklayarak yeni boş bir proje açabilirsiniz. Yine dosya menüsü altında daha önceden yazılmış birçok örnek kod mevcut. Bunların içinden en temel kod olan Blink yani L E D yakıp söndüren kodu açalım. Gördüğünüz gibi burada örnek bir Arduino projesi var. Biz bunu kendimiz yazacağımız için hemen kapatalım. Tercihler bölümünden ekrandaki kodların karakter büyüklüğünü ayarlayabilirsiniz. Ben burada daha rahat okunabilmesi için bunu on altı şeklinde değiştiriyorum. Düzenle ve taslak kısmında şu anda işimize yarayacak herhangi bir bilgi yok. Hemen araçlar kısmından kart seçeneğine değinelim. Buradan bilgisayarınıza bağlamış olduğunuz ve programlayacağınız Arduino board'unuzun türünü seçebilirsiniz. Ben şu anda Arduino Uno modelini seçtim. Hemen altındaki port kısmı şu anda kapalı. Çünkü bilgisayarıma bağlı bir Arduino board'u yok şu anda. Hemen bahsettiğim Arduino Uno'yu bilgisayarıma bağlıyorum ve gördüğünüz gibi bu defa port kısmı aktif hale geliyor. Buradan bilgisayarınıza bağlamış olduğunuz Arduino board'unun kullandığı port numarasını seçmeniz gerekiyor. Bu her bilgisayarda farklılık gösterebilir. Hatta birden fazla board bağlamanız durumunda bunların board numaraları da sürekli değişebilir. Bunun bir önemi yok. Bağlamış olduğumuz board'un türünü ve portunu seçtikten sonra artık yazılımımızı yazıp cihaza atmaya hazırız demektir. Arduino yazılımı iki temel bölümden oluşur. Bunlardan birincisi setup fonksiyonu, ikincisi ise loop fonksiyonudur. İçlerindeki yorumları silerek daha kolay okunabilir bir hale getirelim. İlk olarak void setup şeklinde yazılmış olan fonksiyona bakalım. Bu kısım Arduino'ya elektrik ilk geldiğinde bir kereye mahsus çalıştırılır ve burada Arduino board'unuzun ayarlarını yapmanız sağlanır. Bu ayarlar Arduino board'unuzun üzerindeki pinlerin giriş veya çıkış olarak belirlenmesi olabilir veya seri portunuzun çalışmasını başlatmak olabilir. Biz kendi projemiz için öncelikle giriş ve çıkış pinlerimizi belirleyelim. Bunları yapabilmek için pinMode komutunu kullanacağız. Syntax kısmından bu komutun yazım şekline erişebiliriz. Gördüğünüz gibi pinMode yazdıktan sonra parantez açıp pin numarasını yazmamız gerekiyor. Ardından bir virgülle ayırarak bu pinin ne modda çalışmasını istediğimizi yazacağız. Seçebileceğimiz modlar arasında input, output veya input pull-up seçenekleri bulunuyor. Eğer bir pini input olarak belirlersek bu Arduino'nun giriş pini haline gelir. Arduino giriş pinlerinde dijital olarak elektrik olup olmadığını okuyabilir veya analog olarak bu elektriğin miktarını da ölçebilir. Output pinlerinde ise sıfır ile beş volt arası çıkış verebilir. Input pull-up dediğimiz zaman ise pin yine bir input yani giriş pini olarak belirlenir. Ancak Arduino içindeki bir pull-up resistor yani bu pini artıya çeken bir direnç de bu pine bağlanır. Böylelikle giriş pini boştayken sürekli artı beş volt olmasını sağlar. Bu projemizin stabil çalışabilmesi için çok önemli bir özelliktir aslında. Az sonra buna örnekte de değineceğiz. Şimdi hemen uygulamamızın setup bölümünden bir giriş pini belirleyelim. Pin mode yazdıktan sonra gördüğünüz gibi bu komut kırmızı renge dönüştü. Bu yazdığımız komutun doğru bir şekilde yazıldığını gösteriyor. Hemen ardından bir parantez açıyoruz ve giriş olarak belirlemek istediğimiz pini buraya yazıyoruz. Ben A sıfır pinini giriş olarak kullanmak istiyorum. Hemen ardından bir virgül koyarak bu pini ne olarak kullanacağımızı yazacağız. Ben input pull-up şeklinde yazdım ve gördüğünüz gibi bu da doğru yazıldığı için hemen mavi renge dönüştü. Şimdi parantezimizi kapatıyoruz ve bu komutu sonlandırmak için bir noktalı virgül koyuyoruz. Bu noktalı virgül C dilinin önemli bir özelliğidir. Herhangi bir komutun bittiğini göstermek için bunu her zaman yazmamız gerekiyor. Şimdi yazdığımız komutun doğru olup olmadığını kontrol ettirelim. En soldaki tik işaretli kontrol et düğmesine bastığımız zaman bizden öncelikle bu çalışmamızı kaydetmemizi istiyor program. İsim kısmından çalışmanıza herhangi bir isim vererek kaydedebilirsiniz. Bakın kaydettikten sonra tekrar kontrol ettiriyorum ve yazmış olduğum yazılımda herhangi bir problem olmadığını görüyorum. Şimdi ise komut satırının sonundaki noktalı virgülü silip tekrar kontrol ettiriyorum ve gördüğünüz gibi noktalı virgül beklendiğine dair bir uyarı aldık. Arduino yazılımı kodlardaki bu şekil yazım hatalarını bulup size gösterebiliyor. Şimdi hemen Arduino'muzun bir pinini bir led'i yakıp söndürmek için çıkış pini olarak belirleyelim. Yine pin mode komutunu kullanıyorum ve parantezi açtıktan sonra bu defa on üç yazıyorum. Yani zaten Arduino üzerinde yerleşik bir led de bulunan on üçüncü pini çıkış olarak kullanmak istiyorum. Pin numarasını yazdıktan sonra bir virgül de koyuyorum ve ardından bunun bir output yani çıkış pini olacağını yazıyorum. Bunun da sonuna noktalı virgülü koyarak komutu bitiriyorum. İsterseniz yazılımınızı daha sonra baktığınızda daha rahat anlayabilmek için komutların yanına yorumlar da yazabilirsiniz. Bu yorumlar cihaz için yaptığınız yazılımı hiçbir şekilde etkilemezler. Bir yorum cümlesi başlatabilmek için iki tane bölü işareti koymalı, ardından yorumunuzu yazmalısınız. Örneğin ilk komut için A sıfır pinini giriş yap ve artıya çek şeklinde bir yorum yazalım. İkinci komut için ise on üçüncü pini çıkış yap şeklinde bir yorum yazabiliriz. Gördüğünüz gibi yorum şeklinde yazılan cümleler diğerlerinden daha farklı renkte gösteriliyorlar. Setup fonksiyonu için de iki pinimizin de ne tür bir amaçla kullanılacağını belirttik.
Şimdi çıkış olarak belirttiğimiz pinin ilk açılışta açık mı kapalı mı olması gerektiğini belirleyelim. Bunu yapmak için digital write komutunu kullanacağız. Bu komut herhangi bir pine dijital olarak bir veri yazmanızı sağlar. Dijital olması bunun ya sıfır ya da bir olabileceğini gösterir. Bu komut için kullanabileceğimiz iki farklı değer var. Bunlardan birincisi high, ikincisi ise low. High elektriksel olarak yüksek voltajı ifade eder. Yani Arduino boardlar için beş volt. Low ise sıfır volt veya eksiği ifade eder. Digital write komutu ile bir pine high yazarsanız o pini beş volt çıkışı verecek şekilde ayarlarsınız. Eğer low yazarsanız o pini sıfıra çekersiniz. Yani eksiye bağlarsınız. Ben Arduino ilk açıldığı zaman L E D'imizin sönük olmasını istiyorum. O yüzden digital write komutundan sonra yine parantez açıp on üçüncü pini yani çıkış pinimizi seçiyorum ve low ifadesini kullanıyorum. Yorum olarak da hemen on üçüncü pindeki L E D'i söndür yazıyorum. Bu yorumları kullanmak zorunda değilsiniz. Bunlar sadece programın daha rahat anlaşılabilmesi için var. Evet arkadaşlar, bu üç komutla yazılımımızın setup kısmını tamamlamış oluyoruz. Yani gereken bütün ayarlamaları bitirdik. Şimdi void loop kısmına geçelim. Void loop fonksiyonu döngüsel bir fonksiyondur. Yani bir defa çalıştırılmaz. Setup fonksiyonu bittikten sonra Arduino'da güç olduğu sürece bu fonksiyon tekrarlanır. Zaten loop da döngü demektir. Ben bu basit projemde A sıfır pininde elektrik varken on üçüncü pinde de elektrik olması, yani L E D'in yanmasını istiyorum. Bunu yapabilmek için öncelikle A sıfır pinini kontrol etmem lazım. Bunu digital read komutuyla yapacağım. Hemen bu komutun özelliklerine göz atalım. Yazım şekline baktığımız zaman digital read komutundan sonra parantez açarak pin numarasını yazmamız gerektiğini görüyoruz. Bu komutu verdikten sonra o pinde elektrik olup olmadığının dönüşünü alabiliriz. Sonuç bize high veya low şeklinde dönecek. Loop fonksiyonumuzun içine hemen digital read A sıfır yazdım ve iki nokta üst üste koyarak da komutu sonlandırdım. Bunu yaptıktan sonra kontrol et butonuna basarak yazılımımı kontrol ettiriyorum ve herhangi bir hata olmadığını görüyorum. Ancak burada şöyle bir sorun var. Arduino sizin sadece yazım hatalarınızı kontrol eder. Programınızın doğru şekilde çalışıp çalışmayacağını Arduino yazılımı bilemez. Bizim burada herhangi bir yazım hatamız yok. O yüzden olumlu bir sonuç aldık. Ancak okuduğumuz değerle herhangi bir iş yaptırmadığımız için bu yazılımla herhangi bir sonuç almamız mümkün değildir. Okuduğumuz değere göre on üçüncü pinin elektriğini açıp kapatmak istiyoruz. Bunun için de setup bölümünde de kullanmış olduğum digital write komutunu yazmam gerekiyor. Az önce de bahsettiğim gibi digital write komutundan sonra hangi pini kontrol etmek istediğimizi yazıyoruz ve ardından o pini artı beşe mi yoksa sıfır volta mı çekeceğimizi yazıyoruz. Bunu da high veya low yazarak yapıyorduk.
Ancak biz burada bu pinin artıya mı eksiye mi çekileceğini A sıfır pininden gelen bilgiye göre ayarlamak istiyoruz. Bu durumda digital write komutunun high veya low yazdığımız kısmına digital read A sıfır yazabiliriz. Bu şekilde on üçüncü pin A sıfır pininden gelen bilgiye göre yakılıp söndürülecektir. Hemen yazılımımızı bu şekliyle de kontrol ettirelim ve gördüğünüz gibi Arduino yazılımda herhangi bir problem görmedi. Ayrıca Arduino yazılımı siz programınızı her kontrol ettirdiğinizde yaptığınız değişiklikleri de proje dosyanıza kaydediyor. Şimdi hemen bu kodu Arduino board'umuza yükleyelim ve çalışıp çalışmadığına bakalım. Bağlantılarımızı bu şekilde tamamladıktan sonra A sıfır pininde beş volt olduğu sürece on üçüncü pine de beş volt verilecek ve bu şekilde ledimiz yanacak. Butona basıp A sıfır pinini eksiye çektiğimiz zaman ise on üçüncü pin de eksiye çekilecek ve böylelikle ledin sönmesi sağlanacak. Gördüğünüz gibi devremiz aynen bahsettiğimiz gibi çalışıyor. Burada ledin yanıp sönme mantığı biraz ters oldu. Düğmeye bastığımız zaman sönüyor, bıraktığımız zaman yanıyor. Ancak burada amacımız komutların nasıl çalıştığını görmek olduğu için bunun çok da fazla bir önemi yok. Şimdi kodlama ekranımıza geri dönelim. Az önce yazdığımız yazılımda kod içinde kod kullandık. Bu bir yazılım oluştururken normalde pek tercih etmediğimiz bir yöntemdir. Yazılımımızı aynı işi yapacak şekilde değişken kullanarak da yazabilirdik. Şimdi bunu yapmak için yazılımımızın loop kısmındaki kodları siliyoruz ve yan taraftaki referans bölümünden Variables yani değişkenler bölümüne gidiyoruz. Bakın burada kullanabileceğimiz farklı değişken türleri var. Bizim şu anki projemiz için kullanabileceğimiz en uygun değişken Boolean değişkenidir. Özelliklerine baktığımız zaman bu değişkenin RAM'de sadece bir byte'lık yer kapladığını ve içerik olarak da sadece true veya false olabildiğini görüyoruz. Buradaki true ifadesi biri, false ifadesi ise sıfır ifade ediyor. Yazılımımıza başlamadan önce Boolean tipinde bir değişken belirleyerek A sıfır pininden okunan değeri bu değişkende tutabiliriz. Eğer bir değişkenin tüm program boyunca geçerli olmasını istiyorsak bunu bütün fonksiyonlardan önce tanımlamamız gerekir. Bunu yapmak için programımızın başında küçük bir boşluk oluşturuyorum ve Boolean yazdıktan sonra kullanmak istediğim değişkenin ismini belirliyorum. Bu başta verdiğim sepet örneğinde sepete vermiş olduğum ismi temsil ediyor. Bundan sonra sepet içindeki bilgilere erişmek istediğim zaman sepetin ismini kullanacağım. Bu değişkenime isim olarak tuş durumu diyorum. Değişken isimlerinde Türkçe karakter ve birçok noktalama işaretini kullanamayız. Buna sadece tek bir istisna alt çizgi olarak gösterilebilir. Ayrıca değişken isimlerinde en başta olmamak şartıyla rakamları da kullanabiliriz. Boolean tuş durumu eşittir yazdıktan sonra true yazarsam bu değişkene programın en başında true değerini atamış olurum. Gördüğünüz gibi yazılan birçok komut ve değer büyük küçük harfe duyarlıdır. True kelimesini büyük harflerle yazdığım zaman kabul edilmiyor. Ancak küçük harflerle yazdığım zaman gördüğünüz gibi rengi değişerek kabul ediliyor.
Arduino programlama dilinde true ve high aynı anlama gelir. Buna benzer şekilde false ve low da yine aynı anlama gelirler. Değişkenimi tanımladıktan sonra şimdi loop bölümüne gelerek az önceki yazılımımızı tekrar yazalım. Bu defa A sıfır pininden digital read komutuyla elde etmiş olduğum değeri tuş durumu değişkenine atamak istiyorum. Bunu yapmak için tuş durumu eşittir yazdıktan sonra digital read A sıfır komutunu veriyorum. Bu şekilde o anda A sıfır pininde olan değer tuş durumu isimli değişkene atanmış oluyor. Bunu programın ilerleyen bölümlerinde istediğim gibi kullanabilirim. Şimdi hemen on üçüncü pindeki L E D yazacak olan kodu da yazalım. Yine digital write komutunu kullanıyoruz. on üç yazdıktan sonra virgül koyuyoruz. Bu defa buraya değişkenimizin ismini yazıyoruz. Yani tuş durumu. Parantezimizi kapatıp komutumuzu da sonlandırdıktan sonra programımızı kontrol ediyoruz ve herhangi bir yanlışlık olmadığını görüyoruz. Burada dikkat etmeniz gereken bir şey daha var. Değişkeni tanımlarken büyük küçük karakter konusunda nasıl yazdıysanız kullanırken de aynısını yazmanız gerekiyor. Büyük bir karakteri küçük yazmanız durumunda Arduino bunu kabul etmeyecektir. Evet arkadaşlar, bunu da Arduino board'umuza attığımız zaman aynen az önceki gibi çalıştığını görüyoruz. Şimdi bu bölümümüzde değineceğimiz son konu olan ara verme yani bekletme komutlarına bakalım. Arduino kullanan herkesin ilk olarak yapmış olduğu blink yani yanıp sönme kodunu kendimiz oluşturmaya çalışalım. Bunu yapabilmek için L E D yandıktan veya söndükten sonra belli bir süre ara verilmesi gerekiyor. Arduino dilinde bunu yapabilmek için delay komutu kullanılır. Delay komutunu kullanabilmek için yanındaki parantezlerin içine ne kadar beklenilmesini istediğinizi yazarsınız. Yalnız burada önemli bir noktaya değinilmiş. Yazacağınız değer milisaniye cinsinden olmalı. Alt kısımda ise bir saniyede bin milisaniye olduğu yazılmış. Demek ki bir saniyelik bekleme için parantez içine bin yazmamız gerekiyor. Şimdi hemen yazılımımızı buna göre değiştirelim. Bu defa buton kontrolü yapmayacağımız için değişkene ihtiyacımız yok. Bunu siliyorum. Ayrıca setup bölümündeki input yani giriş olarak belirlediğimiz pini de kaldırıyorum. Sadece on üçüncü pini çıkış yapan komut kalıyor ve bunu başlangıçta düşüğe çekiyoruz. Yani L E D'i söndürüyoruz. Şimdi L E D'in aralıksız yanıp sönmesini sağlamak için loop yani döngü kısmına L E D'i yakacak olan komutu yazalım. Digital write on üç yazdıktan sonra high ifadesini kullanıyoruz. Böylelikle on üçüncü pini artı beş volta çekip L E D'imizi yakıyoruz. Bunun ardından digital write on üç low ifadesi ile on üçüncü pini eksiye çekiyoruz. Yani L E D'i söndürüyoruz. Öncelikle bu komutlara delay eklemeden bir cihazımıza atıp kontrol edelim. Bakalım nasıl bir sonuç alacağız. Bakın bu döngü o kadar hızlı tekrarlanıyor ki L E D'de herhangi bir yanıp sönme fark edemiyoruz. Hemen yazılımımıza delay komutunu ekleyelim. İlk olarak L E D'imizi yaktığımız komuttan sonra delay bin ifadesini ekliyorum. Yani bir saniyelik bir gecikme ekliyorum.
Bakalım bunun Arduino'daki karşılığı ne olacak? Bakın gördüğünüz gibi bu defa L E D tamamen yanık konumda kaldı. Yani L E D yakıldı, bir saniye beklendi. Ancak söndürüldükten sonra hiç beklemeden döngü başa alındı. L E D bir daha yakıldı. Yanık ve sönük kalma sürelerinin eşit olabilmesi için iki tane delay komutu kullanmamız lazım. Biri L E D yakıldıktan sonra, diğeri de L E D söndürüldükten sonra. Bu delay komutunu da ekledikten sonra gördüğünüz gibi Arduino'da yazılımımız oldukça düzgün çalışmaya başladı. L E D eşit sürede yanık ve sönük kalıyor. Delay komutunun daha hassas sonuçlar veren bir şekli daha var. O da delay microseconds. Microsecond yani mikrosaniye, milisaniyenin de binde biridir. Yani bir saniyenin milyonda biri. Eğer sağlamak istediğiniz gecikme çok hassas bir gecikme olmalıysa bu komutu kullanabilirsiniz. Yalnız şöyle bir şey var. Bu komut en fazla on altı bin üç yüz mikrosaniyeye kadar sağlıklı çalışıyor. Eğer bundan daha fazla bir gecikme istiyorsanız delay komutunu kullanmalısınız. Şimdi hemen delay komutlarımızdan bir tanesini delay microseconds şeklinde değiştirelim ve parantez içinde dokuz bin yazalım. Yani dokuz bin mikrosaniye eşittir dokuz milisaniye. Aşağıdaki delay ifadesini de dokuz yazdığımız zaman bu iki bekleme süresi birbirine eşit oluyor. dokuz milisaniye çok kısa bir aralık olduğu için bunu Arduino üzerinde gözlemlememiz mümkün değil. Biz yine normal delay komutumuza dönelim. Bu defa iki delay değerini de yüz milisaniyeye düşürüyorum. Yani saniyenin onda birine. Bu şekilde L E D'imiz saniyede beş kere yanıp sönecek. Gördüğünüz gibi oldukça hızlı bir yanıp sönme elde ettik. Bu bekleme komutlarındaki milisaniye değerlerini değiştirerek daha farklı hızlarda yanıp sönmeler elde edebiliriz. Şimdi yazılımı kendimiz yazdığımıza göre bu yanıp sönme projemizde istediğimiz gibi değişiklikler yapabiliriz. Komutlar üzerinde biraz oyun oynayalım. L E D'de bir yanma ve bir sönme sağlayan bu komutları kopyalayıp alt alta yapıştırırsam eğer bir döngüde bunların peş peşe çalıştırılmasını sağlayabilirim. Aralarına bir satır boşluk bırakmak okuma açısından daha faydalı olacaktır ve bu programda herhangi bir değişikliğe yol açmayacaktır. Bakın bu şekilde her bir döngüde iki yüz milisaniyeden başlayarak yedi yüz milisaniyeye kadar değişen hızlarda yanıp sönme sağlayacağız. Hemen bunu Arduino board'umuza atalım ve nasıl bir sonuç elde edeceğimize bakalım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi hızlıdan yavaşa doğru yanıp sönen bir efekt elde ettik. Siz de bu şekilde yazılım üzerinde oynamalar yaparak istediğiniz gibi farklı farklı efektler elde edebilirsiniz. İsterseniz hemen kısaca farklı bir yanıp sönme efekti daha yapıp bu bölümümüzü bitirelim. Bu yazdığım örnekte ise L E D beş kere hızlı hızlı yanıp söndükten sonra iki kere de yavaş yavaş yanıp sönecek. Arduino ile bu tür tekrarlanan işleri yapmanın daha kolay yolları da var. Bunlar için döngü komutlarını da kullanabiliriz. Ancak bunlardan daha sonraki bölümlerde bahsedeceğim. Evet, bu defa daha farklı bir yanıp sönme efekti elde ettik. Evet arkadaşlar, bu denemeyle de beraber bu bölümümüzün sonuna gelmiş bulunuyoruz. Umarım hoşunuza gitmiştir. Eksik kaldığını düşündüğünüz şeyleri ve yorumlarınızı bana her zamanki gibi yorumlar bölümünden iletebilirsiniz.
Bir sonraki bölümde görüşünceye kadar hoşça kalın.